Yeni bir videodan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hatırlıyorsanız sandık açarak 50 won'u ikiye katlamaya çalışmıştık. O videoya ilgi ve alaka olduğu takdirde bunun simya versiyonunda çekeceğimi söylemiştim. Şöyle hesabımıza bir 50 won kadar bir para aldım. Yangının hepsini vermemişiz bu arada. Neyse onu sıfırlarım ben şimdi. Üzerimdeki 50 won'la sadece simya deneyerek bu 50 won'u ikiye katlamaya çalışacağız. Şimdi nesne depomuzdan bize pazar lazım. Hangisini aktif etsek? Böyle bakınalım. Şuradan bir iki günlük aktif etsek tamamdır ya. Evet, 2 gün 12 saat. Bakalım 2 gün 12 saatte bu 50 won'u eritiriz diye düşünüyorum ben. Şöyle yangın hepsini de verdim. Tam 50 won'a sabitledik burayı. Şimdi bu 50 won'un bir 10 won'unu yanga çevirelim. Sadece won'la değil, yangla da işimiz olabilir. Şöyle bir 10 won bozdurduk bakalım. Şimdi tek yapmamız gereken C1'e geçip güzelce şöyle mantıklı bakalım üstü atılabilecek simyalar varsa onlara bakacağız. Pazarda şöyle 3 tane efso kurmuş arkadaşımız. Piyasa altı mı bilmiyorum. Fake de olabilir. Bir deneyeceğim bakalım almayı. Aldık mı lan? Yok, alamadık. Fake'miş, tamam. Neyse. Elmasların mitsileri iyi para ediyor şu anda. Piyasa altı mı bilmiyorum ama neyse çekmeyeceğim ya. Piyasa altı alıp satmayacağım abi. Direkt kendimiz kendi başarımızla ikiye katlamaya çalışacağız parayı. Elmasların antikaları da 3.5 won'dan falan başlıyor. Biz bence biraz elmas deneyelim ya. Şu piyasa altı eğer fake değilse diyecektim. Bu da fake'miş. Şöyle 6 tane elmas satın alacağım. Abi hepiniz mi fakesiniz ulan lan? Kur'an yok mu lan bunu? Heh, bir tane buldum kurulmuş. Şöyle 6 tane elmas satın alacağım dediğim gibi. 2 oldu. Şöyle 3, 4, 5 ve bu da son olacak abi. Evet, sonuncuyu da çektim. Şu sohbet satırını da açalım. Evet, 6 tane aldık. Aşağı yukarı buraya 22 won verdik. Eğer bu 6 taneden başarılı bir tane mitsi elmas çıkarabilirsek aşağı yukarı 6 won gibi bir kazancımız olacak. Hemen şehre gidip deneyelim bakalım. Buradaki simyacı da atmak istemiyorum. Çok yakıyor çünkü. Evet, şöyle C2 simyacıya geldim. Biraz da geri dönüş kağıdı aldım abi. Buraya geri dönüş atalım. Sürekli gidiş gelişlerde zaman kaybetmeyeyim. Evet, şimdi denememizi yapacağız. 6 tane elmas aldık. Haydi bakalım şöyle bismillah diyelim. Başlangıcımızı yapalım. Bir şey yapacağım. Şu tek efsunları aşağı alacağım. İki efsunları da üste alacağım abi. Bunları bu şekilde deneyeceğim. Haydi bakalım bismillah dedik. Baştan başladık. Başarısız oldu. Lan sen geç. Eyvah eyvah. Ne kadar başarısız geçiyor lan. Dur dur bir karakter atayım bir saniye. Ya bu simya işi insanı perişan ediyor ama denemeden de olmuyor abi. Şöyle bir alttaki tek efsunları deneyelim. Sonunda bir başarılı aldık. Şöyle üsttekileri de deneyelim. Güzel. Evet abi, şimdi bir mitsi almak da olay. Mitsi'yi de alırsak bitti gitti bu iş ya. O değil de C2 de çok başarılı oldu. Bir C değiştirelim bir saniye. Evet, C3 simyacıya geldik. Burası daha bir sakin. Simya deneyen de yok. Belki bizim nasibimiz daha yüksek olur burada. Aha biri geldi. Neyse önemli değil. Evet abi, şöyle sağ taraftan aldım. Attım. Saflık dedim yalandan. Tekrar denedim. Allah seni ne yapmasın. Kötü oldu bu. Ne vardı yani başarılı geçseydin. Ayıp etti. 22 won harcamıştık hatırlıyorsanız. 8 won daha harcama şansımız var. 2 tane daha antika elmas alıp deneyeceğim abi. Durun. Şöyle pazardan önce fake'i denedim, vermedi. 2 tane daha elmas alalım bakalım.
Şöyle hemen geri dönüş kağıdımıza basalım. Simyacıya gidelim bakalım. C1'de deneyelim bu kez. Bakalım ne olacak abi. İnşallah başarılı olur ya. Haydi bakalım, bismillah dedik. Seni Allah ne yapmasın. Abi buna bir şans daha veriyorum. Tamam mı? Bir şans daha veriyorum. Son bir tane daha elmas alıp deneyeceğim. Sonra başka şeylere geçeceğim. Ulan parayı bitirdik lan. Haydi bakalım bismillah. Geçti abi çok şükür. Sen de buradan geç. Güzel. Bir anda çıktık bir anda. Çok şükür ya. Ne gelmiş? Duvar gelmiş. Tamam. Satarız bunu böyle. Duvarlar ne kadardı elmasların, bir şöyle bir istişare yapalım. Lan iyi geçti valla, bunaltacaktı yoksa bize. Hadi 28 diyelim biz buna. Şu an 5 wonluk bir zararımız var ya. Yani 1,5 elmas zararımız var, öyle düşünün. <laughs> 1,5 antika elmas zararındayız şu anda. Hiç sıkıntı değil. Nasıl bir şey yapsak şimdik? 10x'in Mitsisi efsunlu geldiğinde aslında para edebiliyor da. Duvar geldiğinde ne ediyor? Ona bakalım bir. Duvar geldiğinde çok da bir para etmiyor ya. Ama şöyle de bir durum var. Duvarları aşağı yukarı 15 won. Şu an 8 tane simya aldığımızda bu da başarılı bir şekilde Mitsi'ye geçerse zararımız olmuyor abi. Onun için şöyle 8 tane simya çekelim bakalım. 2 oldu. Ulan bir fake dedi orada herhalde. Bir, ha, alıyor muyuz? Ne yap? Kaç tane aldık ya? 1, 2, 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Yank yetmeyecek. 3 tane daha alacağım. Depocuya doğru koşturalım bakalım. 3 won bozdurdum. Sanırım yeterli olacaktır ya. Alalım bakalım. Evet, yine bir şehre ışınlanacağım. Geri dönüşe basalım. Hadi ulan. Bak bak oyundan attı bak. C5'e geçelim bakalım. Evet, geldik simyacıya. İnşallah 8 taneye ulaşmadan başarılı bir şekilde Mitsi 10x görürüz. Temennimiz bu yönde Allah'ın izniyle. Abuk subuk 2 efsunun yukarı falan filan olayını yapmayacağım. Boş boş işler. Sıradan atacağım bakalım. Haydi bismillah dedik. Güzel. İlki ver. O ne lan? 3 efsunlu verdi ha maşallah. Hadi bakalım devam edelim. Güzel. İkinciyi de verdi. Ulan yoksa iki deneme mi geliyor diyecektim de yok, gelmedi. Burada bir yandık. Heh, bir tane daha başarılı verdi. Güzel. Abi şu iki efsunluları deneyelim bakalım. Haydi bismillah. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Bir de efsunlu geldiyse var ya bu. Aha, kritik delici yansıtma gelmiş ya. Ulan ucundan kaçırdık be. Bir anda tüm zararları kapatabilirdik ya. Neyse olsun olsun. Ne oldu bizim zarar kar acaba? Ona bakalım bir. 15-10x yapıyor desek en kötü duvar fiyatından. 28'de bu. 43 won. Bunun efsusu da 5 won falandı galiba. Efendime söyleyeyim. 1.75 falan da bu. 49.75. Üzerimizde de 2.78 var. Bunu da eklediğimizde 52 won 53 M. Ana nasıl kâra geçtik ya. Allah Allah. Bu işte bir iş var ama hadi bakalım. <laughs> Üstümdeki son yangı da bir simyayla değerlendirmeyi düşünüyorum. Ama hangi simya ona bakacağım şimdi. Sanırım Grene veya Safir olacak bu ya. Grene ile Safir aynı fiyatta bu arada. Efsoların nasıl bakalım? 3.44. Safir'in efsosu neymiş? Onu da bir gözden geçirelim. 3.44. E oğlum ikisi de aynı bunların. Safir atacağım buna. Ver reis oradan iki tane safir. Böyle bir. Aa bu da iki. Evet, direkt bu pazar alanında deneyeceğim bakalım. C1'deyiz. Nerede abi bizim safirler? Haydi bakalım. Bismillah dedik. Geçti. Çok iyi. Bir de gelen efsuna bak. 5'te 5 geldi. E abi bir won falan da buradan kazancımız oldu. Bizim kazanç şu an 3.5 won'a doğru gidiyor. Güzel. Pazar kurmanın vakti geldi. Hemen şöyle simyacının arka tarafına doğru. Bir pazar kuralım ya. Bizim bir kaşmir paketimiz olacaktı. Nerede? Bitti galiba. Hemen bir Nesne Market'ten çekelim. İnanıyorum bu arada ya. Sanki ikiye katlayacağız gibi simyadan parayı. Bayağı da keyifli oluyormuş simya atması.
Heh, simyacı olur. Cehennemi hatırlatması adına şu cehennemi de koyalım şuraya. Heh. Ne diyelim pazar ismini abi? Yatan geminin malları bunlar diyek mi? Yatan geminin malları bunlar. Çok mantıklı oldu bence. Elmasın fiyatını biliyorum tam anlamıyla. Onu direkt kurabiliriz şöyle 28 won'dan. Pazarı böyle bir aktif edelim bakalım. Şimdi diğerlerinin fiyatına bakarak ben yerleştireyim hemen. Abi pazara bakındım da kritik delici yansıtmayı 17 won'a kurmuşlar. O kadar ediyor mu bilmiyorum da yani duvarlar arasında 2 won fark var. Ben de 16'ya kurayım. Düşeriz olmadı bunu fiyatını satılmazsa. Evet, elimizde totalde 5 parça simya var abi. Şöyle fiyatlarını göstermiş oldum. Üzerimizdeki yankla beraber buranın totali 55 won yapıyor bu arada. 5 won bir kazanç elde etmişiz. Güzel. Pazarı aktif ettik bakalım. Bunlar satılsın. Devam edeceğiz yeniden üste atmaya. Pazarımızda satışlar var bu arada. Şöyle bir bakınalım dedim. Hepsi satılmış abi simyaların. 54 won gibi bir para gelmiş. Onyx'i bu arada duvar piyasasından tekrar geri atmıştım. Oradan bir won zarar var. Yine güzel abi, 54 won paramız var. Şöyle bir 8 won'u yanga çevirsek 10 won yangımız olur. Şu anda 4 won karımız var. Şöyle bir simya piyasasını bir değerlendireceğim. Duruma göre üstte simya deneyeceğim de bu elmas çok karlı geliyor gözüme ya. Aa, missiler 31 won olmuş abi bu arada. Hatta biraz daha bekleteyim dersen 33 won'a falan da satılabilir. Biz bence elmas deneyelim ya. Elmastan güzel bir kar elde edeceğiz gibi. Şu fake'ti sanırım. Bir çekmeyi deneyeyim. Evet. Elmasta da 8 tane elmas aldığımızda bir tane mitsi yakalarsak ne zararımız ne karımız oluyor. Şöyle ben bir 8 tane toparlayayım bakalım. Sonra denemeye gidelim. 7 oldu. Bir tane daha aldığımda burası da 8'e tamamlandı abi. İnşallah 8 taneye ulaşmadan Mitsi'yi yakalarız. Şöyle bir simyacıya geri dönüşümüzü atalım bakalım. Bu kez de C6'da deneyeceğim. Farklı farklı C'lerde deneyelim. Maşallah C6'da ana baba günü çok kalabalıkmış burası ya. Olsun abi. Sıkıntı yok. Kalabalık iyidir. Şöyle sağ baştan başlıyorum. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Attık üste. İlki geçti çok şükür. Şöyle ikinciyi denedik. O da geçti. Maşallah. Üçüncü onu da verdi. Ulan 4. Vallahi 4'ü de verdi. Ulan acaba bunları böyle mi satsak? Efsolar ne kadardı acaba ya? Tahminime göre bir 10 won'u vardı herhalde. 10 won'dan burayı satsak 40 won eder. 25 won da bizde var. 65 won. Yani bu durumda 15 won karımız olur. Ne diyorsunuz? Deneyelim değil mi? Eğer ikisi de başarılı geçerse bir anda 30-35 won karımız oluyor. Dur dur. Deneyeceğim bunu. Hadi bakalım, inşallah ağzımızın tadını bozmaz. Güzel bir şekilde güzel efsunlarla buradan ayrılırız. Şöyle ortadan başladım bakalım. Vermedi. Ulan sen bari ver. <gasps> Çok kötü oldu bu. Hadi yapma. Ver. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok kötü zarar oldu. Evet abi, simyacılık bundan ibaret. Durmasını bileceksin. Sağlık olsun ya, önemli değil. Gidelim şimdi pazara. Ne yapacağımıza karar verelim. Ulan işe baksana. Az önce 65 wonumuz vardı. Bir anda 35 won'a düştü ya bu. Elmasların efsoları ne kadarmış bu arada, ona da bakmamıştık. Ulan efsolar da 11 won falanmış ya. Tüh. Neyse, sağlık olsun. Ama durmak yok abi. İki tane daha elmas çekeceğim bu arada. Üste deneyeceğim. Biliyorum bundan sonrası çok kötü de gidebilir. Ama belki bakarsınız buradan toparlarız. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Şöyle denedik.
Bir elmas daha. Dur dur dur. Bir elmas daha. Biliyorum zararlara doğru koşuyoruz ama bu kez başarılı olacağız Allah'ın izniyle. Haydi bakalım bismillah. Güzel geçti. Sen de geç ulan, bizi yanıltma. Haydi bakalım ne geldi? Aha yok abi, kötü geldi ya. Büyü savunması yerine beceri blok olsaydı belki iyi para edebilirdi ama böyle de satacağız artık bunu. Neyse zararı biraz toparladık ya. 31 won'dan falan bunu satsak nedir şu anki durumumuz? 46 won yapıyor. Yani başlangıcımızdan 4 won zarardayız. Tamam bunu pazara kuralım hemen. Belki biz üstte simya denerken bu satılır. Pazarda 31 won'a vardı dediğim gibi. Hemen 31 won'dan kuralım. Seri bir şekilde satılır inşallah. Şimdi 15 won'umuz kaldı. Buna ne denenebilir? Şöyle bir bakınalım. Her zaman olduğu gibi. Az bir elmastan uzak duralım. Elmas <laughs> denemeyeceğim. Yakutların efsoları ne kadar? 15.27. Antikaları ne kadar? 5 won diyebiliriz. Yani 10 won. Gelin birer tane yakut deneyelim mi? Deneyelim ya. Bakalım hayırlısıyla geçerse buradan da 5 won karımız olur. Az önceki başarılı senaryodan sonra çarşıda atmaya karar verdim. Çarşıda atacağım abi. Haydi bakalım. Şöyle bismillah dedik. Attık. Geçti vallahi güzel. 5 won zararı da buradan karşıladık. Yeniden 51 won'a ulaştık bu arada. Ulan dönüp dolaşıp aynı yere bu ulaşıyoruz ya. Yani ufak bir heyecan oluyor bu işlerin. Eğer böyle zarar ettirmiyorsa ben sabaha kadar akşama kadar bu işlerle uğraşırım abi. Gayet keyifli yani. Kaldı geriye 5 won'umuz. Bunda da bir 10x mi denedik? Yeşim denemedik, yeşim. Birer tane yeşim denesek efsosu ne kadar bunların? Efsosu 4.77. 10x'in efsosu 6 won. Gelin biz 10x deneyelim ya. Bu arkadaştan bayağı simya aldık herhalde az önce. Biraz aşağıdan alalım, şöyle bir değişiklik olsun. Bir tane de şöyle çekelim. Farklı farklı kişilerden almış olalım. Ulan pazar alanı çok yüzümüzü güldürdü ama bu kez C'ye değiştireceğim. C2'de deneyeceğim. Hatta son anda bir karar değişikliği. CH1 simyacıda deneyeceğim abi, git bakalım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Haydi bismillah. Vallahi şükürler olsun ya. Vallahi muazzam. <laughs> Gidelim pazara geri kuralım bunu. 10x'e ne demiştik abi? 6 won mu? Evet, 6 won'a kuralım hemen bizi de. Elde ettiğimiz simyaları pazara kurduk abi şöyle. Üzerimizde de 1 won var. Toplamda 53 won yapıyor burası satıldığı takdirde. Bakalım bunlar satıla dursun. Daha sonrasında simya denemeye devam edeceğiz. Simyaların bir kısmı satılmış abi. Şu parayı üstümüze alalım. Şuna da bir fiyat güncellemesi yapacağız hemen. Çok kaseye gelmiş. 29 won'dan tekrar kuracağım. İnşallah satılır bu fiyattan. 22 won'la da ne yapabiliriz diye bir bakınmaya başladık bile. Abi şöyle misli simya piyasasına bakıyorum da kritik blok oklar 37 won'a çıkmış ya. Ne oluyor la? Piyasada olmayınca demek ki bu fiyatlara kadar çıkıyor. Buradan da az çok anlamışsınızdır. 10x deneyeceğiz abi. Hemen bir won bozduralım. Ya aslına bakarsanız cingenliğe gerek yok. Hiç won bozdurmayalım. Şöyle 2 wonluklardan satın alalım sırayla. Paramızın hepsiyle 10x alacağım bu arada. Bakalım kaç tane oluyor. Aşağı yukarı 11-12 tane falan alacağız sanırım. Evet, son bir tane daha çektiğimizde tüm paramız bitmiş oluyor. Bakalım kaç tane almış olduk. Evet, 11 tane almışız. Hemen bir geri dönüş basalım. Şehre gidelim bakalım. Evet, simyacı önü C2'ye geldik. Burada bir deneyeceğiz bakalım şimdilik nasibimizi. İnşallah 2 deneme alırız şuradan da. Sonra işimize bakarız abi. Haydi bakalım bismillah. 1'de 1. 2'de 2.
Üçüncü geçmedi. Aha dördüncüyü verdi. Ulan çok güzel gittin de heh. Sonda da güzel güzel. Abi iki deneme verdi vallahi ya. Çok güzel maşallah. Böyle bir C'ye atalım bakalım. Farklı C'ye geçeceğim. Şu an bu şekilde satsam 28 won gibi bir kazancımız var aslında ama ben durmayacağım abi. Deneyeceğim bunu. Bakalım Allah'ın izniyle buradan güzel bir sonuçla ayrılırız diyerekten şöyle denedim. Vermedi. Şöyle denedik. Bunu da vermedi. Ulan yapma ya. Ulan hep böyle yapıyorsun ya. Efso'yla baş başa kaldık abi. <laughs> Sağlık olsun. Neyse elmas satılsın. Bunu tekrar deneyeceğim bu arada. Bir tane daha antika alıp üste gideceğim. Şu elmasın satılmasını bekleyeceğiz şimdi. Evet, en son pazarımızda satış vardı. Muhtemelen elmasımız gitmiş. Parayı şöyle üstümüze alalım bakalım. Hatırlıyorsanız 10x'te bir işimiz vardı. Bu işten devam edeceğiz. Şöyle bir tane 2 won'dan alalım bakalım. Direkt pazarda deneyeceğim. Sağa sola gitmeye gerek yok. En son şöyle birer tane antikamız vardı. Bir tane de efsomuz vardı. Haydi bakalım bismillah. Yok abi yandı. Son bir deneme. Daha sonrasında farklı bir olaylara döneceğiz. Yoksa buradan iyi zararlara doğru gidiyoruz. Yelken açıyoruz. Hay maşallah. Ben inat ettim ya, bir tane daha alacağım. Dur abi dur. Dur buradan bir yerden çıkacağız inşallah. Haydi bakalım bismillah. Abi bu nedir ya? Rezalet. Vallahi rezalet. Şimdi öyle bir şey yapmalıyız ki şu zarardan çıkmamız lazım. Misli elmaslar hala değerli ya. Biz bence elmas üzerinden yürüyebiliriz. Biraz won bozdurayım da elmas deneyelim ya. Şöyle son bir tane daha elmas alabiliyoruz. Geriye 163 M kalıyor. Kaç tane aldık bilmiyorum. 2, 4, 6 tane almışız. Güzel güzel. 6 tane bir deneme yapalım bakalım. Şehre ışınlanıyorum. C1'den denemedik herhalde birkaç zamandır. Şöyle başlayalım bakalım soldan. Haydi bismillah. Tek de geçti. Bunu vermedi. Ulan hadi bir tane efso ver ya. Vay seni Allah ne yapması. Bunu da 5'te 5 vermiş. Evet, zurnanın zartladığı yerdeyiz ya. Bir efso Onyx, bir tane antik Onyx, bir tane efso elmas, bir tane de antik elmasımız var. Ne diyorsunuz? Ne yapalım? Şu Onyx'leri bir satayım da oradan bir elmasa yürüyeceğim ya. Başka yerden çıkamayız abi. Efso Onyx'ler 6 won yapıyor. Antika'da 2 won'dan buradan bir 8 won elde edeceğiz. Bakalım gelecek 8 won'lu şunu Mitsi'ye kadar ilerletebileceğiz mi? Nasip bakalım. Evet abi, Onyx'lerimiz satılmış. Şöyle 8 won'u üstümüze alalım. En son ne demiştik? Elmas deneyeceğiz demiştik. Vallahi bu elmasların üste gitmesi lazım. Bir tane antika elmas almakla başlayalım işe. 3.67'den satılıyor şu anda. Şu an bir ilerleme noktamız burası kaldı. Bakalım denedik. Güzel. Efso'yu verdi. Buradan da Mitsi'ye gidersek Allah da seni kahretmesin. Oğlum ne yapacağız lan? Bir de öyle bir şey ki şu gelenlerin Efso'nu 5'te 5 geliyor ya. Vallahi tıkandık kaldık şu anda. İki tane elmas deneyelim desem para çıkaramıyoruz. Ulan şu elmaslara bir pazarlık yapıp indirim mi yaptırsak acaba? <laughs> Yeşimlerin efsoları da neredeyse 6 won'a yaklaşmış. Ulan şunlar da piyasa aldı. Bunları alıp satmak lazım aslında. Biraz yeşim deneyelim ha, ne diyorsunuz? Dur bakalım, 4 tane yeşim alabiliyor muyuz? Galiba alıyoruz. 4 tane yeşim alamıyoruz ya. 3 tane alabiliyoruz. Neyse 3 tane olsun. Hani ilki geçmezse diye 3 tane aldım bakalım. Köye gidelim, köyde deneyeceğim. Geri dönüşlerimiz de bitmiş. Evet abi, simyacının yanına geldik. Sayın Simya Reis. Hadi şunları bir geçir bakalım.
Bizi memnun et diyecektim. Sağ olsun tek de Efso'yu verdi. Dur dur, buradan bir yerden çıkacağız. İnşallah bakalım Allah'ın izniyle. Şöyle simyaların hepsini pazara yerleştirdim. Üzerimdeki won'la beraber yaklaşık 19 won elde edeceğiz. Bakalım 19 won'la da bir şeyler deneyeceğiz artık. Buradan çıkmaya çalışacağız. Bunların hepsi bir satıla dursun. Daha sonrasında yaparız bir şeyler. Evet, pazarımızdaki simyalarımız satılmış bu arada. Şöyle won'u üzerimize alalım. 18,5 won'umuz var. Benim yine elmastan devam etmem lazım. Ama maşallah elmaslar da 4 won'a doğru yürüyorlar benimle beraber. Mitsilere bakalım. Ha, mitsiler de ucuzlamaya başlamış. O zaman elmas denenmez ya. Abi 10x'ler şu an bayağı kıymetli. Sanırım 10x deneyebiliriz. Ben biraz 10x deneyeceğim. 2 won 24M'den satılıyor şu anda. Bakalım paramız ne kadara yetiyorsa hepsiyle satın alacağım. Nasibimize bir kritik ok blok şeklinde bir efsun gelirse oradan toparlarız işte kendimizi. Tabii öncesinde simyamızın Mitsi'ye geçmesi lazım. Oyunun da kalabalık laglı saatindeyiz bu arada. Oyun size biraz kasıyor gibi gözükebilir. Hemen şöyle bir tane daha alalım, pazardan çıkalım. C2 simyacıdan deneyeceğim bu arada. Toplamda 8 tane 10x elde etmişiz. Şöyle sağ baştan başlayalım bakalım. Bismillah dedik. İlk de efsomumuzu verdi çok şükür. İkincide de verdi. 3'te alamadık. Şöyle bir dördüncü deneme. Dördüncü de verdi çok şükür. Ulan öyle bir şey ki gelenlerin hepsi de efsunlu geliyor ya. Şöyle ortadan başlayarak bir deneme yaptım bakalım. Çok şükür missiye geçti. Bakalım ne efsun gelmiş. Duvar gelmiş abi. Tamam, güzel. Sadece bu başlangıç paramızı karşılıyor. Diğerleri de bizim karımız oldu. Tahmin ediyorum ki buradan 25-26 won gibi bir para elde ettik. Şimdi bunları pazara götürüp satalım bakalım. Evet abi, bunların hepsi satıldığında şöyle fiyatları göstereyim. Toplamda 26 won elde edeceğiz. Bakalım bunlar satıla dursun. Simya piyasasına bakarak da ne yapacağımıza karar veririz sonrasında. Pazardaki simyalar satılmış. 26 wonluk bir satışımız olmuş. Pazarımızın da süresi bitmiş. Biraz simya deneyelim. Ondan sonra pazarımızı tekrar aktif ederiz. Şu an pazara atacak eşyamız yok çünkü. Ticaret camımız da bitmiş. Hemen onu da alayım. Abi elmasların fiyatına bakar mısınız? 4,5 won'a doğru gidiyor ya. İnanılır gibi değil. Kutularda 5,5 won. 10x'lere bakalım şöyle. 10x'lerde neredeyse aynı fiyattan devam ediyor. Bu durumda elmas denemek biraz mantıklı gibi. Mislileri 34 won'dan fazla ediyor. Aslında 10x'e denemek mantıklı ama bir kararsız kaldım bu işte. 10x'lerde şu yüzden mantıklı. Kritik blok ok şeklinde bir efsun yakalarsak 32 won falan ediyor hala. Hem 10x aldığımızda daha fazla deneme şansımız oluyor. Ben şöyle bir 10x'leri toplayıp geleyim abi tüm parayla. Şöyle son bir tane daha alabiliyorum. Bakalım toplamda kaç tane elde etmişiz? 11 tane elde etmişiz abi, güzel. Gidelim şehirde deneyelim bunları. Bu kez de C1'de deniyorum bu arada. Bakalım C1'de nasibimiz ne olacak? Şöyle sağ baştan temizleyerek geliyorum bakalım. İlk de vermedi. Sağlık olsun. İkinci de aldık şöyle bir tane. Şuradan bir deneme yapalım. Güzel. Şöyle bir denedik, vermedi. Şöyle bir tane daha aldık. Ulan bir tane daha alırsak iki deneme mi yapabiliyoruz? Evet, ver hadi. Vermedi ya, neyse. Şöyle bir denedim. Efso verdi. Şöyle bir daha denedim. Mitsi'ye geçti çok şükür. Hadi bakalım inşallah şöyle güzel 6'da 6 bir Efsun gelmiştir. Duvar gelmiş ya.
Olmadı bu iş vallahi. Paramız eriyip gidiyor. Neyse bunları da bir satalım bakalım. Evet, iki parça simyamız var abi. Bunlar satıldığında envanterimizdeki yankla beraber toplamda 20 won elde ediyoruz. 6 won zararımız olmuş buradan. Neyse bakalım 20 wonla bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Bu arada fark ettiyseniz gün geçtikçe paramız değersizleşiyor. Simyalar gittikçe pahalanıyor. Bir an önce değerlendirmek lazım bu elimizdeki parayı ya. Fazla zaman geçmeden simyalarımız satılmış. Şöyle won'u üstüme aldım. Biraz daha deneme yapacağız şimdi. Bakınalım şöyle fiyatlar ne olmuş. Bu arada çift HP, HP absorbeli yeşimler 35 won'a kadar çıkmış. Diyorum ki gelin biraz da yeşim deneyelim. Yeşimlerin fiyatı da yaklaşık 1.85. Hemen bir won bozdurup geleceğim. Paramızın yettiği kadarınca yeşimleri çekelim bakalım. Son bir tane daha alabiliyoruz. Diğerine paramız yetmiyor. Fazla uzağa gitmeden hemen ticaret alanında bir C'ye değiştirelim. Şöyle sağ taraftan başlayalım bakalım. İlk de Efso'yu alamadık. İkinci de bir Efso verdi. Üçüncü de boş. Dördüncü denemede bir Efso daha aldık. Şunu da verirse bize... Maalesef vermedi. 3 tane Efso var elimizde. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Çok şükür geçti. Ne Efsun gelmiş abi? Tek EP, HP yenileme. Muhtemelen duvarın birkaç won üstüne satılabilir. Bir tane Efso'muz var. Bir tane de antikamız kaldı. Bunları pazara kuralım bakalım ne kadar won'umuz oluyor. Evet, az önce yaklaşık 20 won paramız vardı. Pazardaki simyalarımız satıldığında ve üzerimizdeki yangı da buna eklediğimizde toplamda 23 won gibi bir para yapıyor. Yani 3 won gibi bir kazancımız olmuş bu simya denemesinden. Bunlar da satılsın bakalım. Pazarımızda satış olmuş. Simyaların hepsi satılmış abi. Şöyle parayı üzerimize alalım bakalım. Bir hesap yaptım. 5 tane elmas alabiliyoruz buradan. 5 tane elması Mitsi'ye götürebilirsek üzerimizdeki 21 won bir anda 31 won olacak. Tabi başarılı olursak bunu denemek istiyorum. Şöyle bir 5 tane elmas çekelim bakalım. Aşırı zor bir ihtimal ama hiç belli olmaz. Bu işler nasip işleri. 5 tane aldık sanırım, bakayım. Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım. Evet, bu denemeyi C1 simyacıda yapacağım. Bakalım artık nasibimize neyse olsun deyip şöyle sağdan başladık. İlki başarısız. İkinciyi başarılı dedi. Üçüncüyü başarısız dedi. Bu olmadı işte. Ulan yani bir başarılı olsaydı bize bir deneme verseydin de şuradan deneseydik ne güzel olurdu. Neyse atayım bakayım pazara şunları. Pazara kurdum simyaları şöyle yaklaşık 3-4 won gibi bir zararımız olmuş. Sağlık olsun. Böyle böyle eriyor paramız aslında bakarsanız. Ama hiç belli olmaz. Belki bir anda güzel bir efsunlu bir şey yakalarsak paramızı katlayabiliriz bir ihtimal, bakalım. Pazarımızda satış var. Bu kısır döngüden çıkmamız lazım artık. Öyle bir parayı alalım üzerimize, bakalım ne deneyebiliriz. Kritik ok blok 10x'ler abi 31 won'dan başlıyor. Tabii ki de 10x deneyeceğim. Paramızın yettiği kadarınca 10x'leri çekelim bakalım şöyle. Hadi artık ya, bir yerden çıkmamız lazım. Gerçekten paramız gitgide eriyor da diyemiyorum. Sabit bir yere takılı kaldık yani. Aşağı yukarı 20 won civarlarında gidip geliyoruz. Bakalım içimden bir his bu sefer bir şeyler yapacaksın Ziya diyor. Kaç tane 10x olmuş? 8 tane almışız. Güzel abi. Şehre gidelim, şehirde deneyelim. Sanırım C6'da hiç simya denememiştik. Böyle bir C6'ya geldik. Burada deneyeceğiz nasipse bakalım. Şöyle tam ortadan başlangıcımı yapıyorum. Bismillah dedik. Maşallah ilk de verdi. İkinciyi de verdi. Çok güzel. Buna üçüncüyü de verdi. 4. Dördüncüyü vermedi. Bunları 3 tane efso şeklinde satsak, antikayı da böyle satmış olsak yaklaşık buradan 23 won gibi bir kazanç oluyor aslında. 5 won kazanç getiriyor bize. Deneyelim ya üste. Ne olacaksa olsun abi. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Ulan bir şaşırt beni. Şunu bir tekte versene ya.
Allah da seni ne yapmasın. <laughs> Efso 10x'te baş başa kaldık. Gidelim bakalım, şunu atalım pazara bunları. Olmadı, başaramadık. O değil de biz buradan nasıl çıkacağız şimdi ya? 10x'in Efso'ları 6.74. Bunu da satsak 9 won gibi bir para gelecek. 9 won'dan sonra nasıl çıkarız bilmiyorum ama atalım bakalım pazara şunları. Satıla dursunlar. Fazla zaman geçmeden pazarımızda satış olmuş. Güzel abi. 8.5 won gibi. Hatta 9 won gibi bir satışımız olmuş. Parayı aldım üzerime. Lan iki tane yakut deneyeyim desem deneyemiyorum şu parayla ya. E ne yapacağız abi? İki tane elmas deneyeceğiz o zaman. Oo, elmaslar da 4 won'un üzerinde. Aldım abi iki tane elmas deneyeceğiz bakalım artık. Ya çıkacağız ya düşeceğiz. Bu arkadaş da fake kurmuş. Ya da pazarı açmadı henüz. Neyse aldık bakalım iki tane. Evet abi çok da fazla uzak diyarlara gitmenin şu an için anlamı yok ya. Artık ya battık ya çıktık. Deniyoruz bakalım. Haydi bismillah. Abi oyun bir yerden de çıkmamızı istiyor ya. Baksana Efso'yu verdi bize. Dur şunu bir pazara atayım. Sonra bir yakut deneyeceğim. Oradan Efso'ya gideceğim. Öyle öyle inşallah bakalım. <laughs> Çıkacağız ya buradan. Allah büyüktür. Ay maşallah bunlar da 12 wonmuş ulan. 12 won'a attık bunu. Bu satılırsa toplamda 13 won paramız olacak. Yeniden bir çıkışlardayız bakalım. Nasip abi. Efso elmas satılmış. 12 wonluk bir satışımız var. Hemen şu parayı alalım bakalım. Çift EP EP absorbeli yeşimler 33 won'dan satılıyor. Hani olur da güzel bir efsun yakalarsak diye biraz da yeşim deneyelim diyorum. 13 won bütçemiz kaldı zaten. Alt limitimiz 5 won. 5 won'dan sonra devam etmeyeceğiz biliyorsunuz zaten. Biraz won bozdurdum. Alalım bakalım yettiğince. Son bir tane daha aldığımızda paramızı bitirmiş olduk. Bakalım kaç tane almışız. En azından bir tane misli çıkarsak ne güzel olur. 7 tane almışız. Hadi bakalım. Evet, denememizi C3'ten yapacağız. Geldik bakalım. Nasip kısmet artık. En azından bir tane misli yeşim elde edersek çok güzel olur. Şöyle bismillah dedik. İlkten alamadık. İkinciden de vermedi. Oğlum ne kadar antikada kaldı bu. Güzel bir tane efso aldık. Şuradan da bir efso aldık. Haydi bakalım. Allah seni ne etmesin, efso'da kaldı ya. Evet abi elimizde bir efsoyla kaldık ya. <laughs> Sağlık olsun. Şunu bir pazara kurayım bakalım. Buradan çıkmamız mümkün mü? Vallahi bilmiyorum. Çok fena oldu. Yeşimler de 5 won 39 M'den satılıyor. Tam sınırda kaldık diyebiliriz aslında. Bu satıldığında 5 won 80 M gibi bir paramız olacak. Artık son bir denememiz kaldı. Onu da bilmiyorum. 10x'te yaparız herhalde. Diğerlerine paramız yetmeyebilir. Ya da hiç safir denemedik. Nasibimizi bir de safirde deneriz olmadı. Şunu pazara atayım bakayım hemen. 5.38'den kurdum abi. Pazarımızda satış olmuş. Simyamız gitmiş muhtemelen. Evet abi 5.38'den satılmış. Şöyle bir won bozdurdum. Safir denemesi yapacağım bu arada. Hiç safir denemedik sanırım. Oyunun da en aktif olduğu saatlerdeyim. Pazar gidiyor şu an. Bu arada biz safir denemesi yaparsak ola ki bir tane başarılı bir tane başarısız aldığımızda video bitiyor. Çünkü yaklaşık 4.5 won gibi bir şey tutuyor. O yüzden videonun bitmemesi adına şöyle bakınalım abi, 10x mi denesek ya? Evet 10x deneyebiliriz. Bu başarılı olursa EFSO'dan devam ederiz abi videomuza. Başarılı olamazsak video burada bitecek artık. Ona göre ayarladım kendimi. Buranın haline bak abi. Yani C1'i kastırmak için elinden geleni yapıyorlar ya. Oyun oynanmaz bir hale getiriyorlar vallahi, helal olsun. Evet, C1 simyacı da deneyeceğim abi şimdi, bakalım nasibimiz neymiş. Video buraya kadar mı? Yoksa buradan bir anda çıkıp devam mı edeceğiz? Haydi bakalım bismillah.
Video buraya kadarmış. 50 won gözümüzün önünde eriyip gitti. Ne sandıkta başarabildik ne de simyada abi. Bakalım bir sonraki 50 won içeriğimiz ne olacak? Sizce ne olsun? Aklınızda bir şey varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım diğer videolarda görüşürüz. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.